Merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım çok iyisinizdir. Bugün 5-11 Mayıs haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Sıkıntılarınız, problemleriniz inşallah aynı bu kolaylıkla hayatınızdan çıkıp giderler. Şöyle biraz bir destek verebiliriz. Çıksın bakalım altında neler var. Altında hiçbir şey yok. Çok çok temiz bir görüntü var. Bol bol yolunuz var. Güzel güzel gidin. Gelmek istiyorsanız da güzel güzel gelin diyeyim öncelikle ve şöyle genel olarak bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradan başlayalım. Evet, hanenizin içi tertemiz. Özellikle şöyle yapayım. Bakın sağ taraftan bir şeyler geliyor. Bakın bir çiçek gibi bir şey var orada. Bu özellikle arkadaşlıklar, barışmalar, hadi orta yolu bulalım şeklindeki olayları anlatıyor bu bir. İkincisi diğerlerini ben daha çok hani böyle yeni yeni düşünceler olduğunu düşünüyorum. Sizi bakın artıya geçirecek hem maddi açıdan hem de manevi açıdan böyle katlana katlana gelebilecek şeyleri ifade ediyor ki dediğim gibi sizi artıya geçirebilecek şeyler bu dönemde olabilir. Bir de şuradan hemen sizlere bahsedeyim. Bakın bu olay öyle bir şey ki sizin hayatınızdaki negatiflikleri sol taraf olduğu için negatiflikleri çıkartır hayatınızdan. İyi olanlar zaten görüyorsunuz yolunda sürecinde devam ediyor. Bu negatifin çıkmasıyla zaten görüyorsunuz yani cillop gibi, kaymak gibi bir görüntü var. Hem hanenin içi çok rahatlar. Hem siz oh dersiniz, rahatlarsınız ya iyi ki bitti, iyi ki işte halloldu bu olayda, hayatımızdan çıktı gitti diyebilirsiniz. Bir de şuradan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bakın bu şu demek. Birincisi siz çok büyük bir olay atlatmışsınız ve atlatıyorsunuz inşallah bu haftayla da birlikte. Bu şu demek. Yani çok şükür bitti gitti. Ha biraz izi kalabilir. Sağda olsaydı başka bir yorum yapacaktım ama solda olduğu için biraz izi kalabilir. Şimdi şöyle mesela boşanmak istiyorsunuz, boşanırsınız ama bu kalkıp da kayıtlı belgelerden sizin daha önce bir evlilik yaptığınızı siler mi? Silmez, kalır. İşte ameliyat oluyoruz değil mi? Bir izi kalıyor. Evet çok güzel olabilir, sizi çok rahatlatabilir. Ama ufak da olsa bir izi belki kalabilir. En basitinden bir hatırası kalabilir. Bunun gibi söyleyebilirim. Veyahut da şimdi dediğim gibi bu tarafta olmuş olsaydı mesela borcunuz 100.000 mi? Burada size artı para bırakabilir diyebilirdim. Ama burada çok temiz olduğu için söylüyorum. Kafa kafaya denk gelebilir. Ya da benim 100.000 ihtiyacım vardı. İşte 90'ına ben buldum. Hani 10 eksiğim var. Ha, bunu da dediğim gibi çevredeki insanlar, aile bireyleri ona keza tamamlayabilir ya da bir kısmını şimdi yaparsınız, bir kısmını da işte gelecek haftalarda, aylarda kapatırsınız, halledersiniz, bitirirsiniz. Yani sonuç olarak evet bir çözüm, bir sonucunuz var, gayet de temiz ama siz de ufak bir gecikmeye ya da böyle kafa kafaya denk gelmesi, ya 10 kişi alıyorlardı ben de 10'uncuyum, 9'uncuyum, yani son böyle arkadan arkadan girdim yani ben oraya, o işi de hallettik gibi olaylarınız olabilir. Hani onu söyleyeyim.
Ama genel olarak bir şans diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir şey var. Bir tarafta siz varsınız. Bir tarafta karşınızda böyle ellerini geri atmış böyle Külhanbeyli gibi birisi var. Şimdi siz burada beni yanlış anlamayın. Yılan gibi görünüyorsunuz. Bu yılan gibi görünmeniz kötü bir şey demek değildir. Ki zaten bakın gelecek kısmındasınız. Burada arkadaşlar şunu dersiniz. Benimle uğraşma. İşte bak benim işime, mesleğime, aileme, çoluğuma, çocuğuma karışma. Ben sana karışmıyorum. Ben sana gelip bulaşmıyorum. Sen de bana bulaşma. Benimle işte uğraşma, işimle, ekmeğimle, ne bileyim eşimle ilgili yorumda da bulunma. Ona da bir şeyler söyleme. Çünkü uyuyan yılanı uyandırırsın. Bu sefer ben sana ağzında ne varsa, bildiğim ne varsa o zehrimi akıtırım diyebileceğiniz bir dönem. Ve dediğim gibi karşınızdaki kişi kendisine çok güvenen bir insan. Hani özgüvenli belki az solda gözüküyor. Yani muhtemelen hani özgüvenin bir tık ötesi artık yani egoistlik oluyor diyebilirim. Biraz belki bunu havada belki bir tık narsist bir insan olabilir. Şimdi bu kişiyle sizin aranız iyice açılıyor arkadaşlar. Hani böyle biri evet gerçekten var. Her şeye laf ediyor, burnunu sokuyor, ne yapsam beğenmiyor. İşte gidiyor beni şikayet ediyor. Asla sır saklayamıyor. İşte yalan konuşuyor, dedikodu yapıyor, bilmem ne yapıyor. Eğer bu tarz bir insan varsa ve gerçekten sizi de rahatsız ediyorsa siz dediğim gibi bu kişiyle ya o gider ya siz gidersiniz. Çünkü siz bu kişiye artık tırnaklarınızı gösteriyorsunuz ve aranızdaki bağlantı da yavaş yavaş kopabilir. Onu da söyleyeyim. Şimdi onun dışında boş verin o insanı. Buraya geliyorum. Hangileri yol değil diye bakıyorum. Sadece şu yol değil. Bir de şu ikisi yol değil. Onun dışında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya maşallah. Bayağı yollarınız var. Şimdi arkadaşlar şu alanı şuradan başlayayım ben. Şimdi burası bakın geçmiş kısımlar. Eskiden kalma. Hala sizi rahatsız eden bir sağlık olayınız varsa, işte ay bir aydır dişim ağrıyor, ay 2 haftadır şuram acıyor, ay bir şey çıktı geçmiyor deyip bir doktora gitme ihtimaliniz olabilir. Bu bir. Bu pıt diye çıkan bir şey değil. Hani zaten sizi rahatsız eden bir şey ama bugün yarın bugün yarın çok ertelenmiş bir rahatsızlıksa bunun için doktora gidebilirsiniz, bu bir. Özellikle de 7'li zamanlarda gidebilirsiniz, bu bir. İkinci olarak bir kağıt olayınız var. Bu kağıt olayıyla ilgili siz biraz kendi içinizde çatışmalar yaşamış, biraz acaba soru işaretleriyle kalmış olabilirsiniz. Bu belki bir meslek, belki evlilik, belki eğitim kağıtları, belki paralar. Ya buna bu kadar verilir mi? Bu paraya değer mi? Hani genel olarak kağıtlar ya da ben başvuru yapacağım. Şimdi çağırırlar çağırmaz. Ya kendi içinizde böyle bir şeyler yaşamış olabilirsiniz ama bu kağıtla ilgili artık bu inişi çıkış şeyi artık tamamlıyorsunuz zirve noktanızda. O açıdan çok çok güzel. Bir de adında soyadında S, H, T harflerinde bir kişinin size geçmişte bana hakkımı vermesi lazımdı, bana paramı vermesi lazımdı, işte beni habersiz bıraktı, bana haber göndermesi lazımdı diyorsanız bu yoldan bu kişinin size haberi gelebilir. Şimdi şurası komple bir değerlendirme olacak. 1, 2, 3, hatta bakın burada bir kaynakçı var. Bir de burası. Şurası değil bakın. Şu grupta ne var? Birincisi S, N, T, yani Samsun, Niğde, Trabzon. Bu harfleri ben görüyorum. Van'ın V'si görünüyor zaten. Bu harflerdeki bir olay. Çünkü niye olay diyorum? Anahtara dönebilecek işleriniz var sizin. Bakın yani bazı ayarlamalar, A harfi de varmış bu arada. Bakın bazı ayarlamalar çekmeniz gereken olaylar var. Özellikle ayın 13'ünden sonra, 9'undan 13'ünden sonra falan bu ayarlamalarla uğraşmanız gerekebilir. Siz de muhtemelen bunun için güzel bir telefon alabilirsiniz. Ve birçok yolu deniyorsunuz. Şimdi bu ne demek? Ev mi arıyorsunuz? Herkes bir yandan ev arıyor, bir şey yapıyor. Evet, bulursunuz aradığınız evi. Ondan sonra dersiniz ki tamam, bu aradığım evle ilgili işte senet mi yapacaksınız, sepet mi yapacaksınız, bir şeyler mi imzalayacaksınız, tapuya mı gideceksiniz? Bakın T harfi, A harfi, buyurun. Yani tapuya mı gideceksiniz? Evet, orada ayarlamamız gereken şeyler var. Sonra da gelip evde bazı şeyleri tabii ki yeniden yaptıracağız. Bir tamir olayı girebilir. Bu bu şekilde. Onun dışında belki doktor arıyorsunuz. Belki bilemiyorum iş arıyor olabilirsiniz. Aradığınızı bulursunuz. Bununla ilgili telefon alırsınız. Kendinize ona göre bir çeki düzen vermek, belki bir alışverişe çıkmanız gerekiyor o işle alakalı. Ona göre hani önünüzde bazı evlenmek için adaylar vardı. Bekliyordunuz hani 3 tanesinden <laughs> 4 tanesinden artık hangisinden bana geri dönüş olursa diye. Geri dönüş olur, ona göre siz de yolunuza bakarsınız. Böyle bir şeyden bahsedebilirim. Buraya geldiğimde arkadaşlar burada konuşup hemen yola çıkıyorsunuz. Zaten bir kağıtla ilgili. Gerçekten yola da çıkabilirsiniz. Belki yer değiştireceksiniz. Şehir değiştirmeniz gerekebilir. Onun dışında bu sizlere bir süreci beraberinde getirebilir. Ama bu kağıt küçük bir şey değil. Muhtemelen bu kağıdı elde etmek için, yani paraysa mesela parayı elde etmek için. İşte mahkeme var, belki başka şehirde, oraya gideceksiniz. Miras mahkemeniz var, onun için gidebilirsiniz. İşte askerlikle ilgili bir belge olayınız vardı. Onun için askerlik alanına gideceksiniz. Nerede askerlik yapılıyorsa artık. Oraya gidebilirsiniz. Yani biraz yer değişimi gözüküyor. Belki eğitim için gideceksiniz. Kendinizi şimdiden hazırlayın diyebilirim. Onun dışında genel olarak buralar arkadaşlar kağıttan öte birer kapı, birer yeni dönem olarak gözüküyor. Yani zaten görüyorsunuz altta konuşuyorsunuz ki burası yoldan öte biraz daha ayın 22'si gibi Sizi ikili ilişkilerle böyle çok donatacak bir şey var. Oraya gidiyorsunuz, onunla konuşuyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz, bununla konuşuyorsunuz. Hani böyle davetlerde düğün sahipleri her masaya şöyle şöyle bir uğrar ya. Sizin de sanki öyle bir şeyiniz var. Belki aynı anda çok yakın zamanda birden fazla kursiyeriyle, birden fazla doktorla, ya onunla konuştum ama yarın bir de şuna gideyim sorayım bakayım, beni bir MR'ımı bilmem neyimi bir yorumlasın bakalım. Birkaç avukatla görüşeyim. İşte dediğim gibi valla bu hafta arkadaşlara çok gittim yani. 2 gün ona git, akşamüstü de diğer arkadaşları çaya git, onlar bana geliyor. Yani böyle bir ikili ilişkilerde ki aşk da olabilir tabii ki, yoğun bir gündem var. Belki önemli bir şey oluyor, herkes sizi arıyor. Bununla ilgili de olabilir. Orayı söyleyelim. Onun dışında buralara baktığımda evet buralarda yollarınız ve süreçleriniz var. Ama daha çok ben sizi hep ikili ilişkilerde görüyorum. Ara ara bakın yeni böyle filizlenen şeyleriniz var. Yani yepyeni gündemleriniz var. Sizin beklediğinizden daha fazlası gelebilir. Siz 3 dersiniz 5 gelir. Yani kendinizi illa 3 olacak, 2 olacak diye şartlamayın. Daha fazlası gelebilir. Hayırlıysa gelsin diyelim. Bir de bir adaletsizlikten yakınıyorsunuz. Hani iki ucu bir şeyli değnek deriz ya, yani orası da olmuyor, burası da olmuyor ya da ikisi de çok iyi. Hani siyah da giysem çok yakışıyor, beyaz da giysem çok yakışıyor. Hangisini giyeceğim ben bilemiyorum. Biraz hani <laughs> bu tarz bir olayınız olabilir. Belki iki çocuk arasında kalabilirsiniz. Bu şekilde bir olayınız var. Onun dışında yollarınız falan çok çok güzel. Dediğim gibi ikili ilişkilerde çok güzel bir dönem ve biraz biraz değil bayağı bereketli bir sürece giriyorsunuz. İçiniz de zaten çok çok temiz. Yollarınız zaten bir harika. Gerçekten hani muhteşem yollarınız var. Allah herkese böyle <laughs> güzel yollar nasip etsin diyelim. Şöyle bir bakıyorum hemen. Şurada hafiften bakın bir papağan çıktı. Papağan beslediyseniz öyle ki papağan yavrusu aynı ona benziyor. Şunun tipi aynı tip. Bu çok konuşmak demek. Çok haber gelir, çok haber gider. Zaten ikili ilişkilerden bahsetmiştik dedim ya. Bakın herkes sanki size geliyor ya da siz masa masa geziyorsunuz. Yani buna benzer bir olayınız var. Hanenin içi açılmadı. Bu iyi bir şey. Nasıl? Hanenizin içinde ne oluyor, ne bitiyor millet bilmez. Üstü biraz kapalıdır. Yani hani aile birliği sağlansın diye hanedeki kimisi mesela hanesinde ne oluyor ne bitiyor hemen etrafı anlatır. İşte çocuğu bir şey yaptıysa hemen kalkar, işte kardeşini bilmem kimlere şikayet eder, yakınır ondan. Yani sizde pek böyle bir şey gözükmüyor en azından bu hafta. Bir şey oluyorsa da hane içinde oluyor. Yani mutluluk da biraz hanenin içerisinde kalıyor. Sıkıntı da varsa gene hanenin içerisinde kalıyor. Belki daha önce bir şeyler söylendi. Çok nazar değdi. Artık buna çok fazla girilmiyor diyebilirim.
Ama genel olarak yani duyurmak istediğiniz bir mutluluk var. Belki diyorlardır ki hani hamilelik olabilir mesela ya da bir işe giriş olabilir. Ya dur bir netleşsin, bir garanti olsun, bir önünü gör. Bir iki ay işte bekle, çalış, bir şey yap. Bir garanti olsun. Ondan sonra işte sen hani olmuştu, hani bitmişti gibi yorumlarla uğraşma. İşte bir garanti olsun, bir kesinleşsin. Ondan sonra etrafa duyur denilebilir. Şuradan da güzel bir mutluluk gözyaşınız akıyor. Hemen şöyle bir bakalım. Ay maşallah maşallah maşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha bir tane de şurada yedincisi gelecek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin hem burada hem burada bu kadar yolunuzun olması sizin çok şey düşündüğünüzü anlatıyor sevgili yaylar. Ne düşünüyorsunuz bu kadar? Kimi düşünüyorsunuz? Kiminle neyle ilgili bu kadar çok kafanızı meşgul ediyorsunuz? Çünkü ben belki de aylardır hiçbir burçta bu kadar akış görmedim. Bu kadar niyetlerim hepsi, bir tanesi evet daha önemli ama hepsi aynı anda olsun gibi bir şey birçok burçta yani görmedim. Evet yollar çıkıyor, kabul ediyorum. Ama bu kadar niyet kısmında şeyin olması, yani kolektif için söylüyorum. Ya kolektifteki yani büyük bir çoğunluğun bir tane dileği yok. Şöyle bir düşündüğünüzde yakın zamanda birçok şeye ay hadi inşallah amin umarım hadi olur hep böyle bir şeyler olsun diye enerjisini çektiğiniz şeyler var. Bir de yeni yeni böyle hobi gibi yeni yeni türeyen yollarınız ve düşünceleriniz var. O yüzden gitmeler, gelmeler, araştırmalarınız bu hafta çok böyle ayyukaya çıkabilir. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlarım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.